Merhaba, bugün insan sağlığını riske atan önemli bir konudan bahsetmek istiyorum. Ağır metal maruziyeti. Ağır metaller nedir? Hemen ilk aklıma gelenler kurşun, kadmiyum, cıva, alüminyum. Nerelerden alıyoruz bunları? Birçok giriş yolu var. Bazı kozmetik malzemeler, yanlış üretilmiş bir takım mutfak malzemeleri ya da artık çizilmiş, hasarlanmış mutfak, mutfak malzemeleri, pestisit artıkları, bazı ağır metal içeren kimyasalları yoğun olarak bulunduran çalışma ortamında bulunmak, amalgamlı dolgular, derin dip balıklarını tüketmek ya da sigara içimi gibi. Ne yapıyor ağır metaller? Ee, insan bedeninde özellikle sinir ve yağlı dokuda, yumuşak dokuda birikme eğiliminde olarak sebebini anlayamadığımız uzun yıllar içerisinde gelişen bir takım sorunların ciddi hazırlayıcısı oluyorlar. Hafıza sorunları, kalp damar sağlığı sorunları, romatizmal hastalıklar, cilt renk ve tonunda değişikliğe kadar. En önlenebilir ağır metal giriş yollarından biri olan sigarayla gelin vazgeçin, bu yolculuğa bir dur deyin. Sigara bırakma konusunda kliniğimizde iki majör tedavi yöntemini uyguluyoruz. Herkese sağlıklı, mutlu, kendine değer veren günler diliyorum. Hoşça kalın, görüşmek üzere.